Sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft nasıl indirilir göstereceğim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a girdikten sonra arkadaşlar Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Android Oyun Kulüp. İlk baştakine basıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir şey çıkıyor ama ona basmayacaksınız. Şuraya basacaksınız. Yanlış oldu. Yanlış oldu arkadaşlar. Şuraya basacaksınız. Yazacaksınız ki büyük harflerle hepsi büyük, P ayrı. Minecraft P yazacaksınız. Şu ok, oka basacaksınız arkadaşlar. Oyuna devam diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra şurada en başa basacaksınız arkadaşlar. Sonra şöyle şöyle in, oyun indiriyorsunuz arkadaşlar. De, oyun devam ete basacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada telefon numarası istiyor ya. Siz çarpıya basacaksınız arkadaşlar. Sonra buraya basıp buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Şuraya gir, şuraya basıp e, şuraya basıp şuraya basıp arkadaşlar. Sonra buradaki mavi şey çıkınca şöyle basacaksınız arkadaşlar. Ve olacak arkadaşlar. Ee, sonra olmazsa o indir diye, oyun indir diyeceksiniz arkadaşlar. Öyle olacak arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar e, FIFA'yı indirmek için fotoğraf, bazı fotoğrafları silmeniz gerekiyor. Ben, e, FIFA'yı ben indirdim arkadaşlar. Ben şimdi bir oyun e, indir, e, indireyim. Mesela mesela PES inmiyor arkadaşlar. PES niye inmiyor onu bilmiyorum. PES'e girelim. PES.
Arkadaşlar Messi pesi.
Arkadaşlar PES inmiyor. Ama sizin bu, bu alanınız varsa yükleye basın ve şey yapın arkadaşlar. Bak burada Messi var. Messi. Messi.
Şuraya basacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Şu e, daire çizdiğim e, şeyin içine yükleye basacaksınız arkadaşlar. Bende olmuyor. Alan, e, depolama alanım bayağı çok. E, P U B G falan silmemi istiyor benden. O yüzden.
Hı.
Bir de arkadaşlar alarm sesi nasıl indirecek? Alarm sesi nasıl indirecek?
Alarm yazıyorsunuz. Alarm yazıyorsunuz.
Arkadaşlar e, şuraya alarm yazın bakalım. Şuraya. Alarm
J yedi Pro.
alarm sesi yazalım. Alarm sesi. Arkadaşlar bu ne? Alarm sesleri değil bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Alarm zil sesleri diyor. Ama olmuyor arkadaşlar. <clears throat> Hadi görüşürüz. Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar.